Kâle aleyhissalâtü vesselâm, Peygamberimiz buyururlar, men ehabbe ehahu, kim din kardeşini severse, feliyulim iyyahu, ona onu bildirsin. Kim din kardeşini severse, ona sevdiğini bildirsin. Yani kesi ki dost aret, biraderi Müslimi hodra, kim bir Müslüman kardeşini severse pes, ku ilam künet ura, ona bildirsin ez an muhabbet o sevgisinden. Ve selamu aleyküm ala cemî men ittebe'el hüda. Size selam olsun ve hidayet yolunda olanlara da selam olsun. Evet efendim.